Evet, yayındayız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Şurada abonelerden gelen izleme süresi var. Abone olmayan kullanıcılar %89. Şu arkadaşlar geliyor, izliyor, gidiyor. Ayıptır ha. Kral. Yapma be. Bir beğeni, bir abone olma. Yani paralı değil, ücretsiz yani. Zor mu be kral? Zor değil bak, zor değil. Şunu yapabiliriz. 4000 saate ihtiyacımız var. Bunu yapabiliriz. İnanıyorum ben yani. İnanıyorum ya vallahi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse oyuna geçelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çok çabuk vazgeçtin ya.
Yani kanka kavga etmek istemiyorum, tartışmak istemiyorum. Belki de gerçekten benden iyi oynuyordur. Umarım oynuyordur.
Genelde olmuyor ya o iş. Öyle olmuyor ya.
Yapacak bir şey yok abi.
Kanka alacaksan al be. Ne strese soktum. Sakin ol.
Strese sokmadım oğlum. Strese sokacak olsam savaşırdım senin.
Ne bileyim ya, küfür yiyecekmişim gibi geldi. Alıyorsan al.
Hayır. Evet zaten.
Kanka bize bir kör lazım, bir görüş lazım, bir smoke lazım. Smoke'umuz ne bizim?
Umut yok.
Konumuz yok kanka.
Kanka smoke almanız lazım.
Körümüz Gekko var.
Ha. Clove'un smoke'ları çok iyi amına koyayım. Geçenki maçta sikti attı bizi amına koyayım.
Hangi map'te kanka?
Unuttum amına koyayım.
Ya o oynamasını biliyor demek ki. Şimdi bu adam oynamasını bilmiyorsa Clove almasın ne fayda sağlayacak?
Aynen kanka.
Şimdi ben de
Smoke atsın yeter amına koyayım.
Ben önünüze girerim, sumak atar geçerim. İbo sigara içmeye gidelim.
Aha yarrağı yedik.
<laughs>
Doğru mu anladım? Dünyayı koruyanlar biziz ama hala silahlarımızı kendimiz alıyoruz.
Şimdi bu Raze'in ismi Lucky değil mi? Kesin kötü oynayacak bak.
Lucky değil kanka, Lucy amına.
Ben K olarak okumak istiyorum ya.
Ağzını bir ayrı aç.
Ne olacak?
Oku kardeşim. Canın sağ olsun.
O değil amına koyayım. Kimse beni uyarmıyor. Bize kör lazım diyorum. Körü ben almışım amına.
Orada bir tık bekledik yani. Senden de bir şeyler bekledik. Bir ara sorgulamadık değil yani. Sorguladık ne yaptığını ama işte. Bak bak benim tarihte bak.
Kanka.
Bak bak bak. Aslanım benim be. Vur lan.
Bunlar niye AFK lan?
Üste var, üste var, üste, sol üstte. Arkam var.
Sol üst neresi amına koyayım?
Senin solunu sağını adam solunu sağını bilmiyor.
60.
Oğlum kulede desene amına koyayım.
Omene aynen.
Çok iyi. Baba düz gidiyor bak.
Alın beyler, sigara içmeye gittik ya.
Hop. Hadi bakayım. Ha, hadi hadi. Hadi lan. <laughs>
Evet beyler, şimdi pompala var mı adam gibi soruyorum bak.
Caç var, caç var, gel.
Yok kanka yok.
Heh.
Neredesin?
İste kanka sen. Kanka onu.
Boş yer ya. B'de var ya adam. Siz niye böyle kör kör oynuyorsunuz arkadaşlar? Biri kör aldığını bilmez. Diğeri B'de kimse yok mu der.
Killjoy sana güvendim, oraya bakmıyorum ha.
Merhabalar.
Ananı aklım çıktı.
Sen.
Siz bana köşeleri tutun yeter.
Pirjo istesene.
Bunu alacak
Drop çıkar mı be?
Dropshipping.
Eyvallah.
Drop. Yok yol bombing amına koyayım.
Benim
Ghosting.
Ben bey ne yaptın lan sen bana?
Sakin ol, tamam, öldü öldü adam öldü.
Değişken silindi.
Ama böyle kafama vurulmaz ha. Seç hile.
Kodumun çocuğu.
Hile hile. Bak şimdi bu tareti böyle koyuyorum, tamam mı? Bacak arasından bir çıkıyorum. Her yere indiriyorum. Salaklar tarete sıkıyor.
Hadi bakalım.
Buradalar.
Ölmedi niye? Hile çünkü.
Var hala.
Bak hile.
Burası. Görevin daha bitmedi.
Ulan ciğer alacaktım onu.
2 saniye önce sıksana şu mermiyi.
2 low.
Allah beni
65.
Met met.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Eyvallah. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Oğlum benim şey gitti lan. Olmadı, başaramadık abi. 2 gün sonra sıktı adam gittikten sonra. Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben daha iyi uçardım amına koyayım.
Aha AWP aldılar dayı.
Lan ben de aldım.
Ben de aldım, hadi bakalım. Kim kimi yerse lan.
Bana drop atın be.
Ben de aldım amına koyayım.
Hadi lan kim kimi yerse amına koyayım. Kim kimi yerse. Sen de mi istiyorsun?
Allah aşkına vandal atın lan.
Takasa yokum kardeş. Bizde her şey nakit. Oraya.
B'de düşman.
Hadi lan reis, sen vur diye vurmadım ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aha.
Oğlum ananı sikim, yardım etsene.
Dur dur.
Adamların üzerine bütün gücü varımı yoğumu attım amına koyayım ya.
Tamam sakin tamam.
Dönüyorlar.
Bir tane burada lan reis, çık vur lan. Bana bakıyor. Solunda hemen.
Düşman kaldı.
Ananı sikeyim. O nereden vurdu lan beni?
Uzundan vurdu. Nereden vuracak?
Allah mı?
Çok lan sana. Rezen'de.
Tamam telafi etti ya. Affettik affettik, tamam affettik.
Kimse sana ateşi.
Buraya burada.
Ananı sikeyim, çıkamadım. Ananı sikeyim.
Oğlum B'ye kim bakıyor?
Hadi bugün var. La var be de birisi var var. Bunu artık kafana sok.
Ananı için geliyorlar. Usta geliyorlar usta.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Usta ananı sikeyim usta.
Bir düşman kaldı.
Tamam o da mutfak mutfak.
Mutfakta mı lan o? Emin misiniz?
He he.
Ne demek
Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Oğlum nereye attı lan bu? Lan orada. Allahu Ekber. Ben şunu artık bir kullanayım ya. Boş ver boş ver, girebilir. Olur öyle şeyler arada, boş ver. Sıkıntı yapma ya.
Sana gelecek. Soluna bak.
Çıktı. Sarmal bomba yolda. Bölge temiz.
Yanıyorsun Fuat abi. Sarmal.
Ya atacaksın flash sikeyim.
Çocuğu o bombanı nasıl ölmedi kanka o?
Ben de anlamadım.
Tam bombanın üstündeydi ha.
111 yemiş zaten ya.
Bombanın üstünde falan.
Lan 111 yemiş, bombanın üstündeymiş ya.
Lan yavşak. Bitti.
Öldü. A girdiler lan. Oğlum kaldırıyorlar mı bunu? Yok. Öldü amına koyayım. A'dalar ha. O ne lan, seksek oynuyor manyak.
Burada burada burada.
Ananı. 120. Ayaktan yemiş. Ayak fantazim var evet.
Bıçak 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 bıçak.
Hop öldü.
Kalmadı. Öne eğilmesin.
Biz Valorant'ız.
Savaşçıyız.
Biz sıkıcıyız.
Ne dedi ne dedi?
Biz sıkıcıyız.
O zaman hareket eden gay.
Alarm botu kuruluyor.
Oyun sonuna kadar hareket etmem.
Ben de.
Her şey
Ben zaten cross'umu koydum.
Oğlum ben çok kötü yerdeyim ya. İlk ben öleceğim ya.
Ya sikeceğim. Oğlum ilk ben öleceğim amına koyayım. Bitteyiz biz.
Hiçbirimiz de bir de bakmıyor amına koyayım.
Ben kesiyorum, rahat olun.
Hayır, bana geliyor. Oğlum ben çok kötü yerdeyim ya. İlk ben öleceğim ya.
Kanka hareket ediyorum ben artık.
Hareket ettiler. Gaylere bak ya. Oğlum bilseydim bu kadar gay var, ben de size katılırdım.
Burada burada.
Ne gay adamlarsınız ya.
Bu oyunu amına koyayım.
Ne gay adamlarsınız ya.
Bomba bende amına koyayım.
Sar sonu bıçak at kanka. Sar sonu bıçak
Lan arkandan yiyeceksin, götten yiyeceksin, götten.
Severiz zaten, boş ver.
Ben travesti.
Harbi biz belli nasıl aldık be.
<laughs>
Oğlum ben onu SSG zannettim amına koyayım.
SSG.
Savaşa hazırım.
CS'den çıkma.
Tamam. Hareket eden kaydır.
Dolduruyorum.
Oğlum silah kalsaydık bari amına koyayım.
Ya sikeceğim ama artık ya.
Sage bir tık hareket etti.
Ben gayim, ben pasifim kanka.
Cloud hareket etti. Taşaklarınızı yalarım. Hayda. CVC var aramızda.
Tam biri gay olduysa oyun bozulmuştur amına koyayım.
O zaman devam dayı.
Hayır o değil, bir
Komple.
Şaka yaptım bu arada.
önceki ilk hareket eden şeydi amına koyayım.
<laughs> Şaka yaptım bu arada.
Adam açıkladı zaten.
Değilim.
İlk hareket bak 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 hareket eden hadi.
Ya sikerim ama ha, bu ne? Ben CS'ye geçiyorum altı.
Kanka
Hadi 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 G'de tamam da hadi bakayım şimdi hareket et.
Ben Minecraft oynamaya gidiyorum amına koyayım, sikerim.
benim konum güzel ya. Bir yarram yazmış karşıdan ama.
Oğlum burada hareket ediyor. Sikerim dayı. Öldü.
Aha ben öldüm ya.
Ananı seviyorum.
<laughs> Odi
Tamam.
Ananı sikim öldüm.
çekmiş, Ares çekmişler ya.
Gittim mi sandın? Biri öldü. Bir düşman kaldı.
Eli aldık yine.
<laughs> Amına koyayım sayda girmeden el alıyorsun.
Cüce pompalı.
<laughs> Şey pompalı işte.
Bunu alacak var mı?
Oğlum kalkan alamıyorum lan o zaman.
Bunu alacak var mı?
Kanka gel gel gel.
Fakir piçi benimle
Şuraya geçin.
Lan bana alsanız o zaman, bana alsanız.
dalga geçersin ha. Fakir piçi yok sana pompalı.
Sen şuraya gel. Gel gel şuraya gel, şuraya gel. Hepiniz gelin buraya. <laughs> Buzla kapatacağım.
Ay yarram.
Oğlum o da yaptı.
Spike bende. Spike B'de düştü. Gözcü yerleştiriliyor.
Ananı sikim görüyormuş.
Ne oldu lan öyle? Trablus kırılınca pompiş pompiş.
B'de
Sol üst, sol üst, sol üst, kol sol üst.
Koşan koşan.
Üste bakma.
İyileştiriyorum. Bir düşman kaldı. Spike bende.
Orada.
Spike B'de düştü.
<laughs> Helal, elinize sağlık dayı.
Helal.
Helal be.
Bilirdi ki.
Kardeşim bu sefer Raze'i ben alırım.
Sayda girmeden nasıl el alıyorsun?
Gerisi teferruatı sikerim amına.
Ama Raze benim diye bu sefer.
Alayım mı Raze'i?
Al
Kanka ben jet oynuyorum.
Aldım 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 aldım.
dayı, ben şahit aldım.
Amına kodumu pezevengi. Neyse yapacak bir şey yok. Bir işten devam amına koyayım.
Kanka uzun zamandır beri oyun oynuyorum Valo'da. İlk defa böyle
Kanka smoke yok smoke.
gerek var mı?
Kanka smoke oynamayı bilmiyorum. Açık açık söyleyeyim.
Jet var ya
Ama
Ben de su doldurup
böyle
belki olmaz daha
geliyorum.
böyle iyi bence.
karşı tarafta kitlemedi ya.
Tamam su doldurup
O zaman ben de bir su alayım gelim ya.
A few moments later.
Arkadaşlar ilk el Şerif oynamayan babası vurduruyordur. Hadi bakayım.
Var mı Şerif skill?
Var. Gel.
Let's go.
Buradayım, arkandayım lan.
Şerif Şerif.
Var mı bana
Selam.
Hadi Şerif oynamayan babasını vurduruyor bak. Şerif oynamayan babasını vurduruyor. Bridge.
Işık muhafızı Işık muhafızı
Benim. Benim.
Aldım aldım.
Ananı sikeyim. Bir hepiniz orada
Şerif fikri kimden çıktı amına koyayım?
Arkadaşlar ilk el Şerif oynamayan babası vurduruyordur. Hadi bakalım. Şerefsiz Sage'den.
Ne amına koyayım, ben bir şerif istedim. Şerif oynayan göt demedim mi ki?
Biz yanlış anlamışız kral.
Bana nasıl
O kadar vurdum adama. Biriniz vurmadınız mı ya?
Bomba! Çanta yolda.
Ananı sikeyim, bıçak attım adam ölmedi.
Ananı sikeyim, mermiye kafa attım. Backside. Backside 2.
Anan nasıl döndü lan o Sage?
Yani benim görüp sikmem lazım, anlatabildim mi?
<laughs> Güzel.
Çiçekli, çiçekli phantom.
Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi? Gay mi? Beni kandıramaz kimse.
Gay. Gay.
Önümde çiçekli şerif var. Çiçekli şerif var.
Adam zaten onun açıklamasını yaptı ya.
Gay.
Adam zaten kabul etmişti kanka. Niye üstüne gidiyorsunuz ki?
Aa doğru lan.
Alo polis mi? Ben bir hanımefendi hakkında şikayette bulunmak istiyorum. Evet, tam karşımda şu an kendisi. Ne mi yaptı? Beni kalbimden vurdu.
Raze orada ölecek bak, iyi izle.
Double double.
Bay bay. Çanta yolda.
Kör attım ona. Kör.
Ama kör vurdu beni. Fake değil.
Sağından gitti.
Bu fake değil.
Allah be.
Hadi çıkar o kafanı.
Ah.
Bu ne amına koyayım ya.
Çok geç.
Kanka Sage kusura bakma. Tam
Kanka dön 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 dön. Dön C'ye dön. C'ye dön.
Oğlum ne oluyor ne
Spike ortada.
Öldü öldü tamam.
Yolda. Çanta yolda.
Deniz Hava Yolları.
Beni almadın.
Dur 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 lan.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Oğlum orba alacaktım. Muti geliyordu ya.
Kanka oyun sana kaldı Burada kaldım.
Adam orada mı? Burada.
O ne lan? Sage bir şey diyeyim mi? Az önceki roundda öldün ya. Tam ben buraya bakıyordum. Kafayı çevirdim. Eğim koyduğum yere Reyna geldi amına.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kanka ben zıplayarak kafasına pompa atıyorum diyordum da ama vallahi
Çıkar kafanı. Amına kodum.
Reyna canı
Öldü öldü tamam.
Reyna var arada.
Olsun.
Alırız ya, ne olmuş ya kral, gel ya.
Abi korkmuyorum oğlum.
Ayıp ediyorsun lan valla.
Eli
Yapma, çıkma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu yapma işte ya.
Spike A'da düştü.
Beni çok ırgaladınız, yalnız bıraktınız.
Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Tekteymiş adam.
Helal.
87 o.
Oğlum bu adamın silahı niye sekmiyor amına koyayım?
Hile vardır.
Son 30 saniye.
Sikmeme hilesi. Bilseniz amına.
Solda duydum.
Duydun.
Reyna var arada.
Olsun.
Alırız ya, ne olmuş ya kral, gel ya.
Oğlum sekmiyor lan bu lavuğun silahı. Oğlum bu lavuğun silahı sekmiyor bak amına koyayım, ben şerefimi ortaya koyarım ha.
At.
Amına koyayım, hilenin ismini söyle.
Arkan gelecek büyük ihtimal. Sage arkan.
Ölme.
Geldi.
City.
Long gidecek o ya.
Oğlum bu silah vurduruyor lan.
Tövbe estağfurullah.
Rez.
Anlamıyorum ki aynı anda konuşuyorsunuz amına koyayım.
Ya Rez'de Rez'de.
Lan oğlum bende yağmacı var. <laughs> Amın dedi. Al.
<laughs> Yalan sikeyim.
Al. Al.
Harbiden yağmacı var amına koyayım.
Harbiden yapıcı bak.
Arka geliyor bir. Ben görüyorum. Sage sende. Arkada arkada Sage. Sage beni dinlersen bak ben adamların yerini görüyorum zaten.
O onu fark ettik zaten hile oldum ya.
Nohudu neyle kaynatıyorsun?
Anamın amanın suyuyla kaynat.
Spike yer.
Bekle kanka, güzel.
Söndü. Bomba!
Oğlum nasıl lan? Short'ta öldü. Reyna short'ta. Gelme.
Spike yerleştirildi. Kalmadı.
Ananı sikeyim.
Heaven altı.
Ananı avradını. Kaçamadım. Siz niye geldiniz oğlum? Clove gelmeseniz ölüyordu. Birisini almayacaktı ya boş yere.
Vay lan.
Long var.
Öldü.
Oğlum.
Tamam.
Helal be.
OP yok mu? OP OP yok.
Ananı sikeyim, gay silah geldi elime.
Sırtımız yere geldi.
Jet oynuyor.
Hani gel silah? Hani kanka nerede?
Gel.
Var mı bana alan?
Ananı sikim memory.
Gençliğe bak gençliğe. LGBT'li, LGBT. Gaylerin sayısına bak. Herkes gay olmuş. Bu ne lan? Bu ne?
Öldüm ben de ana.
Oğlum bir
Ya ananı arıyorum ya.
GG GG, elinize sağlık. Güzeldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.